Herkese merhaba arkadaşlar, ben GrimGamers'tan Anıl. Uzun süre ara verdiğimiz Borderlands 2 serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mustafa var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar ve bir misafir daha edindik geçen aylarca süre içerisinde. Merhaba Tuğberk.
Merhaba arkadaşlar.
İşte Tuğberk.
Merhaba. <laughs> Ben mavi kart oynuyorum falan.
İşte ben.
Neyse hadi.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Nerede kalmıştık en son?
Nerede <laughs> kalmıştık?
Claptrap'ı götürüyorduk.
En son Claptrap'ı gemisine götüreceğiz.
Aynen.
Hiçbir fikrim var mı? Kaç? Bunu en son Nisan'da çektik galiba.
Evet, büyük bayağı ara verdik.
Nisan, Mayıs.
Benim sesim çok kötüydü o zaman. Mikrofon berbattı.
4 sene. 4 sene. 4 ay.
<laughs> 4 sene.
4 sene gibi gelmiş yokluğu Borderlands 2'nin.
Aynen. İlk videolarımızdı galiba, değil mi?
Şu ilk videomuz oydu lan zaten.
Aynen.
Ya birlik 5 dolar mesela adam mı şey yapıyorsunuz lan? Mustafa ben bu arada imana geldim. Şeylerde argo bile kullanmamaya çalıştım videolarda. Ana. <laughs> Ya dedikten 5 saniye sonra.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Aynen. Ama lütfen N'yi kullanmadım. Direkt ana. Ana. Anası.
<laughs> Pek koruyabileceğin gibi durmuyor.
Ölsene be. Killer Mower. Defend Claptrap. Claptrap nerede lan?
Claptrap'ı koruyacağız ama
Nerede işte? Oha bu çok iyi lan, bu silah patlıyor falan. Oo bu da güzelmiş. Sömür sömür sömür.
Sıkıyor tabii biraz.
sen çevirileri yap Berk. Ben sıkıldım çeviri yapmaktan.
Çeviri. <laughs> Yaparım abi, sıkıntı yok.
Aslında buna da alt yazı ekleyebilirsin Mustafa.
Abi çok altyazı var bunda ya. Sürekli diyalog var.
Ve bıçakladı yani. Yok oğlum tabii ki de yaptırmazdım zaten. Otur evinde. Evinin hanımı ol. Mustafa duvarımdaki o videoyu bilen var mı? Şu lise arası bir tane yarışma var da.
Nasıl?
Ya nasıl diyeyim sana? Lise arası bir tane yarışma oluyor abi. Rock grubu yarışması.
Ups.
Abi hiç mi görmediniz duvarımda ya? Bugün 3 kere paylaştım.
Yok, hiç görmedik.
Abi.
Hiç bakmıyoruz baya.
Ben görmedim. <laughs> Hiç ilgi alanımız değildi oraya yani.
Oğlum nereye kayboldu lan silah?
Ne olmuş ona abi?
Onu bir görmeniz lazım. Ya şu an o şarkıyı dinliyorum da ondan aklıma geldi.
Yukarıda shield'ler var.
Hiç alakası yok yani, bir anlam bekleme.
Kullanmak istiyorsanız.
Alayım ya, satarım onları ben.
Bak şöyle at bunları.
Direkt ticarete düşünüyorum.
Aynen öyle, direkt.
I should probably clarify. The diamond horse I've been telling you about, it's not a sculpture or it's a living horse that actually happens to be made of.
Bizimle dalga geçiyor şu an bu.
Actually, I'll go get it.
Handsome Jack ne ya? Egoistliğe bak.
Tabii canım.
Hurricane. Copyright yiyormuşuz falan.
Bu bu. İlk boss'umuz. Değil mi?
İyi bu.
Yok. Bir tane daha vardı.
Evet.
Bir eleman daha vardı.
Hayır hayır. Aa evet ilk.
Symbiosis vardı ya.
Oğlum <laughs> bu ne lan, yukarıda kayıyor falan.
B ile bu muydu?
Büyük elemanı ben hallederim.
Memelerin çok güzelmiş kardeş. Nerede o? Nereye ateş etmemiz gerekiyor?
Ben tarete koydum direkt.
O ben 62-62 deştim bayağı ya.
Şu uçanı halledin ya.
Ben valla açıkçası bıraktım, direkt loot toplamaya başladım.
Ben Berkay'a dalıyorum.
O öldü abi.
Ne?
Ölmemiş.
Ne oluyor lan? Uçuyor falan.
O boom'la daha yaşıyor. Ve torp silah kullanıyor.
Koşu yoluna patlayıcı bomba atıyorum falan.
Beav öldü.
Oo. Boom değişti beni. Ne HP'm kaldı.
Ya bir aim alabilsem. Gerçi sorun olan da o boss'un özelliği de o ama neyse.
Abi zıbaya uçuyor bu ya.
Oğlum ne yapıyorsun ruh hastası ya? Buradayım. Hop buradayım ben. Aa, Gunzerker mod. O bayağı deşeceğim adamı ya.
Hadi boom, hadi boom, az kaldın boom.
Deştim abi bunu ya.
Abi, açıkçası şu psycho'lar boom'dan daha sağlam.
Bayağı. Aynen. Gunzerker modla bayağı deştim adamı. Bu ne? Geç geç. Ha bomba. Şu 3 olmuş. Geç.
Hemen loot işlemlerini.
Hiç silah çıkmadı be.
Ha ya bunlardan zaten şey çıkıyor ya.
Şurada bir tane var.
El bombası.
Bir saniye, hemen açmayın orayı. Bakın burada şey var. Silah toplama yeri var.
Bakın.
Bakın.
Tabii bunlar oyunu bitirdi ya, her şeyi biliyorlar anasını satayım. Ben burada fakir. Hiçbir şeyden haberi yok.
Şunu kullanabilirim.
Aldınız mı?
Ben aynen. Ben tarete geçiyorum.
Tamam o zaman. <laughs> Topladım orayı.
Hayır ben geçeceğim da.
Ben geçeyim tarete be.
Nereden çıkabilirim?
Videoyu ben çekiyorum. Ruh hastaları.
Aynen aynen.
Bahaneye bak.
<laughs>
Binebildin mi abi? Ben bak binmeyi bulamadım.
Oğlum ne kadar cahilsiniz la. Mustafa bak şöyle biliniyor.
Ha şimdi biniliyor.
İşte dedim size. Öyle biliniyor diye. Ama dinlemediniz ki.
Oo.
Çekilin. <laughs> Arada krepleri de.
Gözükmüyor.
Geberin lanet olası. Oğlum merminizi harcamayın lan. Ya size geliyor bombalar. Çekilin de bir. Atamıyorum.
Hepsini tek başına alabilir misin?
Evet abi siz çekilin yeter.
Ben şu tarete koydum.
Geliyor daha var orada.
Para. Loot manyağı liseli.
Pedes mi?
Evet. Ve öldü.
Abi sizi iddiaya sokarım.
Bakalım. Explosive o güzelmiş.
Oğlum adam yanından geliyor lan, ruh hastası.
Evet, bana vurmuyorsa sıkıntı yok.
Whoopsie dupsi.
Harbi niye bize vurmuyor bu?
Tareti yok etmeye geliyorlar diye biliyordum sanırım.
Halledebildiniz mi? Daha var mıymış ya?
Ben şeyi koydum.
Ben de Gunzerker'a geçmeyeceğim neyse.
Daha geliyorlarmış abi ya.
Bu ne oğlum, bitmedi. Bir bitmediniz ha.
Normalde iki kişi oynuyorduk ya, daha az geliyordu. Şimdi üç kişi olunca hem yaratıkların gücü arttı hem de sayıları.
Tamam herhalde değil mi?
Evet, bitti.
Beni bekleyin be.
Sen kimsin ki bizde geleceksin?
Videoyu çeken benim, beni bekleyin. <laughs> Hep bu bahaneyi söyleyeceğim.
<laughs> Aynen aynen.
Silahı bana bırakın. Göstereyim.
Aynen, <laughs> video çeken benim, silah bana bırak.
Wow, mekana bak abi. Püsküren ejderha.
Musa biz senle galiba bir yere gelmiştik. Bir kale gibi bir yere gitmiştik Borderlands 2'de. Sonra da ses çok kötü mına ki deyip silmiştik. Onu öyle hatırlıyorum.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Yok yok öyleydi galiba. Herhalde. %90.
Size saldırıyorlar bunlar ya, benimle işleri yok.
Lan.
Öldü mü?
Para aramızda mı bölüşülüyor?
Evet.
Oo bayağı ajdarha var burada. Al. Oğlum öleceğim lan. Hel basabilen yok mu?
Hayır.
Kendi kendine bulman gerekiyor.
Claptrap'ı bu herifin elinden kurtarmaya çalışıyoruz bu arada şu an. Onu da söyleyeyim, senaryoyu da unutmayalım da.
Evet deşiyorlar orada. Beni kurtarın lan.
Video kastığı için.
Oğlum kafanda patlıyor lan bombalarım. Abi ya bıçak ay V ileydi değil mi?
Evet. Bir de ben tork silahları kullandığım için biraz kasma yaratabilirim.
Ben şey
O yüzden <laughs> kusura bakmayın.
benim elime verdiler abi ya. Oha! Ne ara öldüm, ne ara second wind aldım. Hiçbir haberim yok ya.
Level up geldi.
Oha! Abi bombaya kafa attım bildiğin ya.
Hemen level'a verelim.
Arkadan bir şeyler var mı? Var tabii ki. Border bu keke.
Ulan ölmedi be.
Ben tarati kurdum. Başka türlü başa çıkılmıyor. Bu arada da silah deneyelim.
Bu arada da beni değiştiler tabii. Evet.
Kalkabileceğim mi?
İmkansız vuruyor. Vurmuyor öyle.
3 kişiyiz de bayağı yarıyorlar bizi yani.
Aynen.
Bu kadar zor değildi bu oyun.
Şey abi hani player çoğaldıkça güçleniyor ya karakterlerde.
Aynen. Geberin.
O yüzden biraz sıkıntı.
Oğlum bu ne lan? Attığım şeyler falsolu gidiyor falan.
Wow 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 wow.
Ben o yüzden skill build'imi biraz defansif oynuyorum.
Ben hıza oynuyorum abi. Mantıklısı o değil mi lan?
Aa, ben açıkçası defansif oynuyorum.
Ya ben şey
<laughs>
Ya ben öyle.
oynayacağım.
<laughs> O neydi lan?
Bak şimdi hatta açayım hemen. Şey veriyorum.
Sniper mı o? Çekil bakayım.
Movement speed ile reload speed. Oha. Windows kendine güncelleme yapmış, aşağı attı oyunu be.
Aman res yeme de.
Res atmasın aynen ben de tam onu.
Ay <laughs> oyunun ortasında Anıl yok da.
<laughs>
Anı?
Fire rate.
Ha Bedesleri gelmiş midir acaba?
Şunu yapacağım, onu yapacağım ya.
Aa Bedes gelmiş aynen. Recoil Reduction.
Kritike veriyorum ben.
Bana vermiş. Ahlaksız teklif.
<laughs>
Ya ben niye? Canana. Na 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 na. Oğlum bu ne biçim hız la?
O midget'lar öyle bir psycho'lar bir midget'lar.
Etraf, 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 etraf. Senin turret bayağı işe yarıyor ama yani. Bizden fazla kill'i vardır ha.
Daha o şimdi o daha düşük level'ında. Onu bir geliştireyim sen o zaman gör.
Aynen o bir böyle şey olsun. Bozuka falan atıyor. Şey roket atar atıyor.
Oha.
Roket atar atıyor.
Hele şu anda onun talentini oynuyorum direkt.
Roket atıyor.
Ki ilk başta bazuka atıyor, çevirmeye çalışıyor. Roket atar atıyor.
Roket atar atıyor. Ha niye silah atıyor yani? Bütün patlayıcı silahları sayıyorum. El bombası atar atıyor falan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Saçma sapan. Burada bir tane boss vardı galiba.
Bu ne lan?
Checkpoint.
Checkpoint aynen.
Oğlum çıkınca atsaydınız da.
Bedes bir tane adam gelecek diye hatırlıyorum. Çıktı.
Ha.
Burn bitch. Nerede lan? Ha.
Aa her.
Yardım onu, tamam.
Ya yardık adamı.
Burada ufak bir ketçap.
Paralar şey oluyor değil mi? Ne? Fuck ne var?
Ney?
Ne? Ha? Ne oluyor ya?
What did you say?
Bizde niye bu oyunu Oğlum aşağı düştüm.
Oo yarasın. Suda direkt ölüyorsun, kaçarın yok.
Nasıl kurtulacağım?
Kurtulma yok. Fazla debelenme. Hemen öl. Tekrar doğacaksın.
Yok canım, inanılmaz.
Yaşayabilirim.
Yani oraya nasıl düştün lan? Nereden düştün oraya?
Yandaki kayığa atlayayım derken. Nasıl hızlı öleceğim?
Geleceksin.
E'ye basılı tut. Give up var.
Aa evet, unutmuşum onu bakalım. Aa, bunu mu alayım? Ama bu sniperlar için bir makineli.
Oğlum zorla para kastım, param gitti ya.
Şu ne mesela?
Neyse fazla da oldu. Bakayım ne kadar para aldım benden.
Patlayıcılı ha. Patlayıcılı mı kullanayım yoksa kritik, neyse ben.
Evet.
97 aldı la, fazla bir.
Ben torque kullanıyorum açıkçası.
Tork mu? Dur o zaman. Atayım sana bak şunu. Belki işine yarar.
<clears throat> Ben kuş.
Bakalım bakalım. Güzel.
Abi mermi lazım bana ya. Sniper mermilerini almayın abi ya. İnsaf ya. Oha. Gel gel. Tork var.
Nerede?
Tüfek tork.
Diyor hemen. Tork mu?
Bu arada ben minyonları spamladım, kaçıyorum size. Pompalısı benimkinden kötü.
Come on you little bitch.
Oğlum neredesiniz lan, beni burada bırakıp gittiniz?
Ben arkandayım ya. Çok yaklaşma da sen oralara. Orada bir sürü düşman var çünkü.
Ya tek alırım oğlum ya.
<laughs>
Almadı.
Bak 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 bak. Müthiş ya şerefsizler.
Övdün mü sövdün mü, hangisi?
Övdüm ya. Ya CTRL'e eğilip eğilip kalkıyor sürekli vuramayayım diye yani.
Oyunun yapay zekası
Aynen.
Hemen.
gelişmiş durumda. Bir de bu yeni DLC'ler de yüklü olduğu için iyice geliştirmişlerdir. Ufak hataları falan.
Aynen.
Baya hareket halindeler yani. Sürekli durdukları yerde durmuyorlar yani.
İki tane tekten sonra
Bir yerde sanki bug olmuştu ya. Mustafa senle mi oynarken bir şey olurken? Bir ilk oyunu. Böyle salak salak bosslar mı takılıyordu, bir şey oluyordu. Bir tane boss hatta bize hiç damage vuramamıştı falan.
Vallahi hatırlayamadım.
Yok ya, başka oyunda mıydı hatırlamıyorum.
Oo oo oo.
bu arada beni parçaladılar. Size devrediyorum artık.
Tabii ki de.
Bize olan güveni.
Nereye çıktım lan ben?
Sucker. Burn yanın lan.
Burn to Die.
Born to Die değil miydi o?
Olabilir.
Hadi be, sonuncu kaçtı.
Burn'la uyarlamaya çalıştım da olmadı.
Bir tane Bedes var.
Evet. Nerede lan Bedes?
Mustafa abi onu senin indirmen gerekecek.
Defes. Ben mi? Tabii ki de ya. Nerede?
Sniper olan sen değilsin.
Nerede ya? Değil. Ah. Bak bak değiştim hemen. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Al değiştim hemen yani, olay bitti. Ve sniper düştü. Rezil bir şey.
Sniper mı o ya?
Hayır be. Biliyorum zaten sniper olmadığını, tamam mı?
Nasıl geldim biliyor musun o sniper deyince?
Allah <laughs> yanımda bir...
Hemen arkanda ışınlandım böyle böyle.
Aynen belirdi bir yanımda.
Bu arada yanlış yoldan gittiğinizin farkındasınız.
Biliyoruz biz farklı şeyler, farklı fantezi. Oha! Direkt sömürdüm onu orada.
Şeyler, Hyperion silahları reload yaptığın zaman silah fırlatıyor. Mermi değiştirip.
Hyperion muydu o?
Aynen. Ve patlıyor attığın silah. Çok güzel yapmışlar o efekti.
Aynen aynen, bak bak attım patladı falan. Zaten tabancaları adama kafasına fırlatıyor falan. Mustafa senin şeyin ne? F skill'in.
Bir tane daha yapıyor benden.
Ha şeyin tamam.
Kendini görünmez yapıyor. Aynı zamanda bir decoy bırakıyor.
Benden bir tane daha.
Direkt düşmanlar ona koşuyor yani ne olursa olsun.
Boss savaşlarında işe yarayabilir.
Evet. Aynı zamanda melee'yi kasarken şey yapıyorsun.
Kaçmak için hani.
Of! Abi en büyük salaklığı yaptım.
Yanımızdaki şeyi patlattım farkındayım.
Abi bilerek yapmadım ama. Mermi değiştireyim dedim, ona fırlattı şeyi. Mermi değiştirmek sakıncalıdır, ne diyelim.
Nereden sıkıyorlar bana ya? Oha. Üstteler lan.
Oo, üsttekiler çıkmış.
Oha, bir de atınca 119 vurdu lan.
Öyle atınca patlama demek. Daha onun şeyleri var. Böyle değişik efektli olanları var. Atıyorsun böyle yakıyor falan.
Öleceğim lan. Baya deştiler ya. Bunu al.
Ben taret'i koydum.
Bunu al.
Şşt. Yine ben toparlayayım beyler. Onlar kapışsınlar. <laughs> Beresi bunu. Toparla toparla. Siz ne yapıyorsunuz beyler? Aynen saldırın saldırın. Anam.
Oha.
Adam ölüyor ya.
Haha.
He?
Ölmemiş tamam.
Kurtar kurtar.
Bana bir efekt geldi de. Aa ölmüş de canlanmış.
O bize lazım.
Aa öldü bile.
Tekrar. Bu arada ölümsüzlüğümü ilan ettim. Ölmüyorum.
Aynen aynen, bayağı ölmüyor. İster o şey shotgun isteyen varsa atayım.
Yok ya. Bunlar ne ya böyle?
Musa <laughs> sömürdü resmen.
Ben eğimli bir tane taban... Aa Mustafa, bu senin istediğin tabancalardan herhalde. Hani böyle arkasını çeken var ya.
Aynen. Dur dur, atma orada.
Ve eğimlisinden, eğimlisinden.
Ciddi misin? Gel gel. Şurada bir secret var, oraya gidelim de.
Madem abi her şeyi sömürdün, ben de buradaki şeyi alabilirim.
Gel. Mustafa.
At hadi at. Ya adam şeye gidecek silahlara. Neyse. Barak bize bırakır Berk, değil mi?
Oğlum. Nasıl bir ruh
Ne?
Dinlemiyor.
hastalığı lan bu?
Aa düştüm, düştüm. Hayır. <laughs>
O müthişsin Anıl. Düştü mü? <laughs>
Ha, hadi koş. Bunu yok. We can do this.
Takip et beni.
Edemedi. Aha ettim lan.
Ah, atladı.
Silah mı? <laughs> Ah falan yapıyor. Oğlum nerede silah var ha burada? Weapon case, weapon case. <laughs> Oha.
<laughs> Açlar ya.
Görmedim oğlum, boş çıktı falan.
<laughs>
Müthiş bu arada.
Bayağı baş şey yapmadan sömürdüler ya.
Gözükmedi silahlar.
Neyse, birinciyi kapışmış. O işime yarar.
Hani görsem en azından nasıl silahlar, tiplerini görseydim ya.
<laughs> Alıyor inventörde bakıyor silahlara nasıl diye.
<laughs> En iyisi. En güvenilir yok. Silahımı kaybetmek istemiyorum.
Abi 4 kişi olsak ne yapacağız?
Hiç acımazdım. <laughs> Yani istiyorsanız abi 10 kişi olun.
Abi birbirimizi öldürüyoruz falan. Topla topla topla.
Ya bu bir lootlama savaşı mı oldu şimdi?
Hayır. Aha mermiler.
Hani? Oh, ha alış etmiş ya.
Sat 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 sat. Dursun. Ölmez.
Düştü salak yine aşağıya. Benim ilk silahım ne?
Bari.
Bu değil mi?
Oğlum bu ne lan, silahın yanında iki tane çıkıntı var.
Oo, bunda da mı şey var? Bakayım. Oo, iyiymiş bu. 45 mermisi var ya.
What? Abi çok büyük salaklık yaptım.
Tamam.
Yere düştü.
Hayır, silahımı sattım ya.
Geri alabiliyorsun. En soldakiydi sanırım.
En soldaki evet, geri satın alma ama biraz daha pahalıya tabii.
59 aldım oğlum, bu ne ya, tamam. In your head.
Bu arada ben boss'u açtım.
Bu arada şey yiyeceğiz ha. Oğlum ya.
Oh yeah.
Bu ne lan?
BDS'lerden birisi.
Kaptan Flint yan bebeğim yan.
Thanks point.
<laughs>
Ben mermi alıyorum, adamlar savaşıyor orada.
Aa, buna headshot atamıyordum ben. Kaskı var diye. Ne yapacağız? Arkasından dönmesi bekleyeceğiz ha.
Kaskı düşüyor diye biliyorum ben.
Yok, arkasında vuruyorduk ya.
Nerede?
Yavrulara vurayım o zaman ben.
Kaskı düşmüyor mu?
Oğlum beni değiştiler lan, ne oluyor?
Çok yaklaşma da.
Adam nerede?
Şu mu Kaptan Flynt mi bizim adam?
En üstteki aynen.
Ve sürekli şey atıyor, grenade atıyor.
Evet fark ettim.
Evet, dikkat et. Ah. Abi tam hedef alıyorum, kalkıyorlar şerefsizler.
Ben klasik abi, bir yeri buldum bana atmıyor. Kafamı çıkartıyorum, şarjörü boşaltıyorum.
Ve bana atıyor. Bize atmıyor, bana atıyor. Sanırım en yakın bendim.
Şunu vurabilirsem şu arkasını.
Sen biraz kendini şey diye kullan.
Hadi abi. Yok ya.
Bu arada ikinci grenade'i de yedim. Ve sırf bana sallıyor. Biraz damage yedikten sonra aşağı inecek diye hatırlıyorum.
Ben şu an
Çok evet ama çok az can gidiyor o yüzden.
iniyor.
Şu yavrularını bir halletsek.
Evet bayağı
Ben direkt turret'ı koydum.
Aşağı inmesi lazım, indi.
geldi yine tipiniz. İndi indi.
İndi aşağıya.
Şimdi arkasından
Yalnız fazla yaklaşmayın. Balyoz da böyle vuruyor falan. Bir ruh hastası bir şey. Arkadan da alevli adamlar geliyor.
Bu arada psycho'lar çıktı ve yanan psycho'lar.
Şeylerden uzak durun abi.
fırınlardan diyor.
Aynen. Şu an göremiyorum ben onu.
Burada.
Gördüm yanıyor. Karşı yanıyorsun hani.
Fireproof olduğu için
Ne gördüm kafasını. Bana kafasını gösterin. Tamam.
<laughs> Mustafa.
tek iş.
Ya o manada demedim.
Aa sırtından feci damage yiyormuş.
Oo. Bu arada direkt benim üstüme atladı yani hiç acımadı.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi.
Ben sırtından damage atacağım.
Al sana sırtına damage.
Ne oldu lan? Öldü be. Bedes. Of Bedes modda kanka yarıyorum adamı.
Bu arada bırakın bana.
Bitti bitti o bitti ya.
Bana bıraksaydınız da kalksaydım.
Oh yeah.
Bu arada ben düştüm ha. Ölüyorum. Öldüm öleceğim. Ölmekteyim. Ha.
<laughs> Şu anda ölüyorum sonra ara. Oğlum gitti tüm şeyim ya.
Bu neymiş be?
Sen ölüyorsun galiba. Neyse öl.
Bunu alabilirsiniz, ben istemiyorum. Bunun
Oh, ne düştü? Ama bu ne ya?
çok güzel yakıyor ya. Yakma oranına baksana. Yalan söylüyorum.
Sömürdü direkt, direkt sömürdü ya.
Kim o be? Berk mi?
Sence?
Hiç acımam <laughs> demiştim ya.
Biz bunu nereden aldık ya?
Bak burada da var bir tane, bak şanslısın.
Bir dahaki bölümü almayalım bunu.
Bak şanslısın.
Ne? Ne?
Yok onu sevmedim.
Alevli var işte burada.
Mavi, bu mavi ama rengi abi silahın.
Ben bunu markete sattım lan aynısını. <laughs> Yani sizin geçtiğiniz yollardan biz dönüyorduk.
Hemen ben şu silah kutusunu bir açayım.
Çekil.
Lan nerede silah kutusu var?
Ha, tamam.
5 par etmez.
Ha, ha, evet.
Oğlum rifle şeyleri falan bana verin lan, rifle'ları falan.
Oğlum o kadar şey yapmayın ya. Şakaydı yani.
Benim
Öyle hayvanlaşmayın.
Yok yok şaka yapıyorum. Zaten ikisi de bir iki level kaç levelmiş şimdi?
bana lazım olanları bilirsin sen, at bana.
Bak şunu kullanabilirsin. Aynı zamanda şunun mermisi de iyi. Bak ikisine bak.
Erol.
Oğlum trade falan yapsak lan, atıyoruz yere böyle şey gibi. Al kullan falan.
X ile trade yapılıyordu. Onu kullanalım artık.
Aynen şey gibi oluyor böyle. Hakaret gibi.
Al bu sana yarar falan.
Kafasına atıyoruz silahları böyle.
Bu hayvani bu ne lan? Sen ne attın bana?
Onu attım işte.
Oğlum bu efsaneymiş la. Biraz bayağı yavaş şey değilse de şarjör.
40 mermi benim. Bu silahı uzun süre değiştirmeyeceğim ben herhalde.
Aa, gemiye binip gideceğiz bu diyarlardan. Gelsem mi?
Ha, gelsen de gelmesen de sen de geliyorsun.
Geleyim mi? Mustafa.
Neredesin?
Aa, travel yapıyormuş lan, geleyim bari.
<laughs>
Havada <laughs> seni almıyoruz.
Oğlum buradaki bu oyunda kaç tane silah var abi?
Milyonlarca.
Çok aşırı fazla yani. O kadar çok var ki.
Ya bu hastalığı ya nasıl yani? Beynim yoktu bir de alamıyor bunları falan.
Sanctuary'e gitmeye çalışıyoruz şu anda biz. İyilerin mekanına diyelim.
Benim için
Yani daha az psikopat olanların.
kimin için? Ne?
Daha az psikopat olanların mekanına gidiyoruz. Sanctuary'e.
Ha. Senin için diye anladım lan, ruh hastalığına bak. Şuna bak be, yarıyor. Oğlum çok yavaş mermi değiştiriyor ama var ya. Ve ölüyor yani değiştirirken. Damage'i tam iyi de. Bir de benim mermi değiştirme hastalığı vardı, var ya.
Direkt iki tane sıktıktan sonra mermi değişti.
Aynen aynen, o çoğu işte var yani.
Aynısı bende de.
Bittim ben.
Çok fazla silahlı oyun oynamaktan kaynaklanıyor. Tam mermi değiştirirken ölüyorsun.
Ölüyorsun sonra. Onun verdiği travma.
Veya mermin olmayınca ölüyorsun. Onun verdiği travma yani.
Bir de şey olur ya böyle. Bu son mermiye ihtiyacım olabilir falan. Mermi değiştirirken ölüyor.
Sonra şey yapalım ya, direkt kökten çözüm. Çekelim abi. Aa, sniper varmış elinde.
Sniper'ı.
Oo, silaha bakarken.
Jacobs'ın sniper'larını kullanacaksın değil mi abi?
Şey yapalım.
Evet.
Ve uzun şey yapalım, sen onları kesersin dakika dakika.
Yok,
Aynen.
Yani
kesemiyorum. Kestiğimde hata veriyor video.
Ha.
Evet, burada bitirelim o zaman. İkinci bölüme geçelim.
Öyle mi olalım?
Evet, çok uzun sürdü.
Öyle mi olalım falan.
Öyle olalım.
O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler.
Bitirilmiş videoya dönüşelim.
Bitirdim mi lan?
Hayır canım.
Ha. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, aa şelt.
15 saniye sonra
Ben aldım.
Beğenmeyi, durun lan be.
görüşmek üzere.
Nasıl bitiriyordum oğlum ben?
Ne bileyim, manyak gibi koşmasan peşinde koşuyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve 3 ikisi sadece, ikisi yeter ya, tamam.
Ben.
Kendinize çok iyi bakın. Yalarım.